Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün 6 tane karşılaşmasını belirledik. 6 tane maçı yorumlayacağım. Değerli dostlar, dün güzel şov yaptık. Dün güzel maçlar geldi. Beşiktaş galibiyeti alın dedik, kazandı. Arkadaşlar Başakşehir kazanır dedik. Kazandı. Hatta 1-1.5 oran yükseltme kadar oynayabilirsiniz. 2-0 kazandı. Beşiktaş üst olur, var olur, her şey olur. Oradan da kazandık arkadaşlar. Bugün de bu maçları irdeledik. Güzel maçlar var. Maçlarımızı yorumlayacağız arkadaşlar. Süper Lig'den 3 tane karşılaşma var. Bir tane İtalya'dan, 2 tane İtalya'dan, bir tane İngiltere Premier Lig'den maçlar aldık. Yani hepsi aslında yüklenmeleri fazla olan maçlar. Biraz riskli ama o şekilde değerlendireceğiz artık. 7 çeyrekteki İstanbulspor Konyaspor maçına bakalım. İstanbulspor gördüğünüz lige çıktı ama kötü performans göstermeye başladı. Trabzon'a kaybetti. Kayseri'ye 1-0 kaybetti. Şimdi Konyaspor. Konyaspor da kötü performans gösteriyor. En son maçta berabere kaldı. Ankara'da da berabere kaldı. İki maçta da beraberlik kaldı. Konya takım karşı 2019'da kendi evinde kazanmış. Şimdi deplasmanda oynuyor. Ben burada arkadaşlar Konya galibiyeti alınabilir. 1.84 oranıyla değerlendirebilirsiniz. Burada ben İstanbulspor'un da bir diş geçireceğini inandığım için arkadaşlar burada iki takım da gol atar şeklinde bahisinizi değerlendirebilirsiniz. Yani o şekilde de alabilirsiniz. Varı 1.50 arkadaşlar. 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, en mantıklısı yani bana İstanbulspor'un da kendi evinde bir gol bulacağını düşünüyorum. İki takım da gol atar. Burada deplasman arkadaşlar 1.5 gol üstü yani denenebilir. Konya 2 gol atar. Burada Konya galibiyeti alınabilir arkadaşlar. Konya galibiyeti, Konya'nın galip geleceğini düşünüyorum. 1.84 değerlendirebilirsiniz. Alternatif tercih olarak da iki takım da birbirine gol atar. Sivas Alanya. Arkadaşlar burada Sivas burada kötü. Alanya'da en son Beşiktaş maçına berabere kaldı 3-3. Ondan önceki maçta da Karagümrük 4-2 yendi. Efsane maç. Yani Alanya iyi başladı lige. Sivas kötü. En son maçlarda berabere kalmış. Sivas'ta arkadaşlar Adana Demirspor'a kaybetti 3-0. Gaziantep'le berabere kaldı. Burada Sivas bir tık önde. 1-2.26 yüksekten değerlendirebilirsiniz. Ben burada da Sivas'ın kendimde bir gol olacağını düşünüyorum. İki takım da gol atar. Bahisini değerlendirebilirsiniz. Oran yükseltmek daha güzel, alternatif tercih olarak da 2.58'ten 2 ve 1.5 gol üstü bahisini oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oran yüksek, gayet güzel. Roma Cremonese İtalya Serie A'ya geçelim arkadaşlar. Roma Cremonese maçı Roma'ya 1.14 deplasman 9.60 oran açılmış. Şimdi burada Roma arkadaşlar son maçı deplasmanda kazandı. Burada.
Burada Roma son iki maçını kazanmış bu takıma karşı. Burada da bir galip gelecektir arkadaşlar. Bir galip gelecektir. Burada ev sahibinin en az ben kendi sahasında arkadaşlar 3 gol bulacağını düşünüyorum. 1.84 oranıyla değerlendirebilirsiniz. Yüksekten alternatif olacak da 1.88'den arkadaşlar iki takım da birbirini atar. İsteyenler de şu şekilde alabilir. Maç boyunca 2.5 gol üstü düşünüyorum bu maçın. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 2.5 gol üstü. Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Dediğim üzere alternatif olacak ev sahibi 3 gol atar. Maç boyunca 2.5 gol üstü arkadaşlar. Fenerbahçe Adana Demirspor. Bu maçı en son yorumlayalım. Güzel bir şekilde. Sampdoria Juventus maçına geçelim arkadaşlar. Yine İtalya Serie A'dan. Juventus'a deplasmana 1.41 oran çıkmış. Ev sahibi 97. Şimdi Juventus en son maçında kazandı. Arkadaşlar en son lig maçında İtalya kazanmış 3-0 kendi evinde. Formda Sampdoria'da kaybetti kendi evinde. Yine kendi evinde oynuyor. En son oynanan maçlarda genelde 3 maçta Juventus kazanmış. Juventus galibiyeti alabilirsiniz 1.41'den. Burada da kazanacağını düşünüyorum. Sağlam bir ekip. Tabi Sampdoria'da her takıma diş geçiren bir ekip. Çoğunlukla maçlarda 60. 1.74'den de var şeklinde yüksekten alternatif tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Ben maç sonucu 2 diyorum. Deplasman 1.5 gol üstünde. Arkadaşlar ön plan tutuyorum. Deplasman en az 2 gol atar Juventus. Değerlendirebilirsiniz. Gecenin bir diğer güzel maçı saat 10'da Manu Liverpool karşılaşması. Arkadaşlar burada da iki takım da kötü. Manu son iki maçını kaybetti zaten. Ligde Liverpool'da kötü başladı. Son iki maçında beraberlik yakaladı. Fulham'la 2-2. Arkadaşlar Crystal Palace'da da 1-1 berabere kaldı. Manu ile oynanan maçlarda Manchester kendi evinde genelde 4-0. Liverpool'da kendi evinde kazanmış. Deplasmanda da kazandığı maçlar var. Liverpool'un son iki maçını kazanmış. Ben 1.47'den galibiyet geleceğini düşünüyorum. Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. 2.5 gol üstü maç boyunca da değerlendirebilirsiniz. 1.33. Deplasman 2 gol atar arkadaşlar. 1.37 oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Yani 1.40'dan da alınabilir. İki takım da gol atar. Bu maça korner bahisi alınır. Arkadaşlar yükle çok da güzel maç olacağını düşünüyorum. Maç boyunca 9.5 üst korner. İlk yarıdan da arkadaşlar 4.5 korner üstünü değerlendirebilirsiniz. 1.40 1.60 oranı var. Çok da güzel değerlendirebilirsiniz. Geçelim tek maçımıza. Yani Süper Lig'in güzel maç olacağını 9.45'teki bir diğer güzel karşılaşma Fenerbahçe Adana Demir. Şimdi Beşiktaş kazandı. Trabzon berabere kaldı. Galatasaray kazandı. Burada Fenerbahçe'nin de kazanacağını düşünüyorum. Bir tek Trabzon berabere kaldı. Burada Fenerbahçe 1.43 oran çıkmış arkadaşlar. Deplasmana 4.38. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Maç boyunca direkt maç sonucu alabilirsiniz. 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Hatta 3.5 gol üstü de alternatif yüksek tercih olarak hani riskli ama değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Ev sahibi 1.5 gol üstü güzel, ideal bir oranı var. Çok da güzel. Fenerbahçe kendi evinde bulur. Hatta bunu da olur arkadaşlar. 3 gol bulabilir. En mantıklı iki takım da gol atar, 1.38 oranı var. Tabii ki değerlendirilebilir ama arkadaşlar çıkabilir bu şekilde bir sonuç. Ama dediğimiz üzere arkadaşlar 3-1, 3-2 bir skor bekliyorum açıkçası. Ben burada bu maçta arkadaşlar 3-1, 3-2 bir skor çıkabilir. Güzel de karşılaşma olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar 3.5 gol üstü bahisinde değerlendirebilirsiniz. Günün güzel karşılaşma olacağını düşünüyorum. Maç boyunca da Fenerbahçe maçına 3.5 gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Günün pazartesi bahisleri bu şekilde. Lütfen emeği saygısından videomuza like atmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir taktik videosu geliyor arkadaşlar. Korner bahisi arkadaşlar. Canlı arkadaşlar. İlk yarı 3.5 gol korner üstü bahisi arkadaşlar tercihi. Onu yükleyeceğim. Onu izleyin sonuna kadar anlayın arkadaşlar. Güzel karşılaşmalarda gördüğünüzde değerlendirin. Lütfen arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyin ve like atmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.